Merhabalar herkese. Düşündüm, taşındım. Bir ebe ve aynı zamanda ikizlerini bekleyen bir gebe olarak hastane çantası çekmemin farz olduğunu düşündüm. Öncelikle şunu söyleyeyim, benim evim hastaneye o kadar yakın ki arabayla yaklaşık 3 dakika falan, değil mi? Öyle bir şey. O yüzden ben hani böyle sanki kavimler göçü gibi bir bavul hazırlamadım. Lazım olduğunu düşündüm. Hem hastalarımdan da gerçekten lazım olduğunu gördüğüm şeyleri aldım yanıma. Şöyle bir tane bavul aldık. Annemin deyişiyle 4 tekerlekli, sonra da kullanırız dedik. Bu bavula önce şöyle bebelerin pusetlerin üzerine koymak için battaniye... Ah, düşürdüm bavulu yere. Düşürmemişim. Şöyle şeyler, battaniyeler var. Bunları da çöp poşetine koyduk. Daha büyük poşet bulamadık. <laughs> Sonra da şimdi benim 2 tane oğlum olacağı için ikisini ayrı ayrı hazırlamak yerine önce aynı aynı takımlarını giysinler diye şöyle ikişer tane hastane çıkışı aldım. 10 parça. Bunları yıkadık, ütüledik. O yüzden tekrar açamam. Herkesin bildiği, her yerde satılan böyle klasik hastane çıkışları işte. Şöyle hani aynı giyinsin biraderler diye bunları aynı yerlere koydum. 2 tane müslin bez koydum. Müslin miydi bunun adı? Müslün müydü? Öyle bir şey işte. Müslin bez koydum. Bebelerin şeyleri bu kadar. Yani iki tane hastane, ikişer tane hastane çıkışları var. Müslin bezleri var. Ondan sonracığıma bebeler için bir tane, benimkiler şu an gerçi 35. haftadayız ama 35 artı 3'teyiz. Ama benimkiler şey olabilir, biraz küçük doğabilirler. Hem ikiz oldukları için hem de biz ana küçük baba küçük hem de erken olabilirler diye bir tane şey aldık. Yeni doğan için değil de prematüre bebekler için bez aldık. Bunları ben artık atayım mı böyle aynı zamanda koyarken de? Bebeler için bu kadar şey aldık. Havlu almadık, nevresim almadık. Çünkü bunların hepsi zaten hastanede temin ediliyor. Bebeklere veriliyor. Orada yıkıyorlar. İşte ne bileyim şampuan mampuan götürmeye gerek yok. Var derlerse de evde zaten 2 dakikada alır geliriz. Hani siz isterseniz götürün. Nevresim almadım. Ne bebeklere ne kendime. Onu yapan çok var. Hani hastane ortamında gerildiği için orayı bir ev ortamına çevirmek isteyen. Benim zaten ömrüm hastane ortamında geçtiği için ben gerilmiyorum da. Hani gerek de görmüyorum açıkçası. Bana biraz boşa yük gibi geliyor. Şöyle Enginciğime vereyim bunları da. Kendime neler aldığımı göstereyim. Bir tane emzirme sütyeni aldım. Valla bunu hangi marka alırsanız alın. Hepsi aynı işi görüyor. Şu lohusa külotları var ya, kullanat. Onlardan aldım. Bunları hep internetten aldık Engin'le. Lohusa pedi aldık. Ped diyorlar ama bu normal regle olduğunuzda taktığınız petler özellikle ilk gün ve özellikle normal doğum yapıyorsanız yetmeyecek. Çünkü şakır şakır kanama olabiliyor bazılarında.
Sezaryenden sonra çok olmuyor ama Engin bir şeyler yapıyordu orada çocukların hastane takımlarıyla. Onları niye oynuyorsun hayatım?
Ters koymuşsun hayatım şeyin içine.
Ha. <laughs>
Olduğu gibi ters yani.
Nerede kalmıştık?
İçin dışına getirmişsin.
Loğusa pedi alın. Muhakkak bak bunu diyorum, yaz günü bile doğum yaparsanız kan kaybettiğiniz için ister normal doğum ister sezaryen çok üşüyorsunuz. Çorap alın anneler. Şöyle kardeşim bana hediye terlik ve taç almıştı. Bu terlik ve tacı da koyacağım. Bir tane havlu koyacağım. Ondan sonracığıma kendiminkileri şöyle yapalım. Kendi pijamalarımı açabilirim. Bunlar da yıkadık, ütüledik ama kendiminkiler şey olmaz. Şöyle önden bağlamalı iki tane pijama aldık. Şu da şöyle uzun kollu. Makyaj malzemelerim için çanta aldık. Çok abartmayın makyaj malzemelerini derim. Gümüş kapakla şey aldık. Göğüs ucu kremi aldık. İşte buraya da şeyler aldım. İkide bir şey şey deyip duruyorum ya. Buraya da diş fırçası. Bak o da oradan işaret ediyor. <laughs> Diş fırçası, diş macunu işte. Yıkanmak için şampuan, duş jeli, cart curt aldık. Ben lens solüsyonumu aldım. En önemli parçalardan birini göstereyim size. Tatam. Ay çok ağır oldu bunlar. Dünyanın en tatlı çocuklarının dünyanın en tatlı pusetleri <laughs> dermişim. Pusetlerini alın. Hayatım çok ağır, al bunları. Pusetleri olmadan hastaneden çıkmamaları gerekiyor. Bebeklerin bazı hastaneler bunu zorunlu kılıyor. Bazıları sıkıntı çıkarmıyor ama benim size tavsiyem eninde sonunda alacaksınız. Bebeklerinizi kucakta getirmeyin. Muhakkak pusetlerine koyun. Onun dışında söylemem gereken başka ne vardı? Ne unuttuk? Normal külot da alabilirsiniz. Sezaryen olacağı için benimkisi ya göbek altı ya göbek üstü olacak. Hamilelikte kullandıklarımı alıp götürebilirim. Yeni göbek altı şeyler de alabilirim. Doğum sonrası kaç kilo olacağım konusunda hiçbir fikrim olmadığı için böyle sabahlıklarım var. Sabahlıklarımı getirir misin aşkı tosum? Şeyde, kapının arkasında, yatak odasında. İki tane sabahlık aldım. Şu an gerçi havalar ısındı artık. Mart ayındayız ama yine de hastanelerde çok sıcak olmasına rağmen ve olsalar da çok terliyor ama yine de bazen de üşüyebiliriz. O yüzden şöyle iki tane de sabahlık aldık. Biraz uyumsuz sabahlıklarım ama atalım bunları geri buraya. İki tane de sabahlık aldık. Bir de benim bu pijamalar çoğu anne için uygun değil. Ben de muhtemelen çekimden sonra çıkartıp atacağım bunları. Şey var bir tane de bende. Hafize Ana pijaması var ya, Instagram'da falan da paylaşmıştım, pembe. Böyle pamuklu, onu giyeceğim. Hatta ne giyeceğim biliyor musun? Herkes gittikten sonra, çekim bittikten sonra annemin bir tane pijaması var. Gep geniş, onu giyeceğim. Çünkü sezaryen yerim acır falan. Benim hastane çantama bir de bütün bunlara ek olarak şey koyacağım.
Süt sağma makinesi koyacağım. Onu koyabilirim. İhtiyaç olursa evden getirtebilirim. Çünkü dediğim gibi ev çok yakın olduğundan benim için sıkıntı değil. Benim minik hastane çantam bu kadar. Suratımda böyle bir makyaj olmayacak. Doğuma giderken daha hafif, daha sakin, böyle bütün kadınlar anne olduklarında çok güzel oluyorlar. Umarım ben de o kadınlardan biri olacağım inşallah. O yüzden çok makyaj yapmayı düşünmüyorum. Şu an hamilelik çekimim vardı. O yüzden böyle Bülent Ersoy'umsu bir makyajım var. Söyleyeceklerim bu kadar. Altına eklemek istediğiniz bir şey olursa yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenir, abone olursanız mutlu olurum. Umarım bunu YouTube'a yükleyebilirim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.